Canlarım, hepinize hayırlı sabahlar. Birazcık beyin fırtınası yapalım beraberce inşallah. Birçok kez çok farklı videolarda bene dönük okumalar yaptık. Ben hissine dönük. Ve aslında biz Ruhul Azam olarak tanımlanan o benliksiz biliş boyutunun, belki de o insanı kamil boyutunun yahut hakikati Muhammedi olarak tanımlanan o hakikatimizin bir prototipi olarak yerde bir beden kabrinde kendimizi bulduk. Ve aslında biz B manasını mana olarak kuşanan form düzeyinde varlık alanlarıyız. Ve latif arş manası eğer kaf ise bunun arzdaki, yani dünya üzerindeki iz düşümü de bu beden kabrindeki B manasıyla alemlerde iş gören, yani Bismillah anahtarını kullanan bu suret üzerinden görünen insandır diyebiliriz. İç içe bir sürü benden bahsediyoruz. Bir izafi benden, sonra bir mutlak benden, en nihayetinde benliksiz biliş olarak tanımlanan hakikatimizden. Ben bilinmek istedim diyen bir boyut var ve yerde, dünde kalacak olan bu rüyada da bizlerin diline doladığı bir şey var. Kendimi bilmek istiyorum. Şimdi manada ben bilinmek istedim diyenle bir şekilde yerde ben kendimi bilmek istiyorum diyen arasında bir bağlantı var mı? Ve bizim kendimizi gerçekten ama kendimizi bilme ihtimalimiz var mı? Gerçekten aslında çok derin mevzular canlar. Çok şey söylenmiş, çok şey konuşulmuş, çok şey yazılmış. Nacizane biz de çölde bir kum zerresi olarak kendimizce bir tefekkürün içine giriyoruz. Bazen de o tefekkürün içine giriyoruz ama çıkmamız çok da mümkün olmuyor. Bilinmek isteyen bu sonsuz hazine yahut da sonsuz olasılıklar okyanusu da diyebiliriz belki de. Yahut da vahidiyet deryası da diyebiliriz.
Bu bilinmek muradından dolayı belki arşın altında bu simülasyonu, bu dualite alanını, bu hayal içre hayal içre hayal olan alemi var ediyor. Şimdi bir bilinmek muradı varsa orada bir de bir bilinçten bahsetmek gerekir. Bir bilinç varsa onun vasıtasıyla, yani o bilinç vasıtasıyla ben hitabıyla orada olan kendini bilebilir. Ve orada bir ben diyen varsa bu oluşturduğu simülasyon üzerinden, olmayan üzerinden, batıl olan üzerinden bilebilir. Ama kendini mi bilir? Yahut simülasyon içerisinde oluşturduğu o ben algısıyla var ettiği o simülasyonun içindekileri mi bilir? Yani oluşturduğu zan olan ben illüzyonuyla, seyrettikleriyle kendini tam olarak bilmiş olur mu? O kendini bilemeyebilir canlar. Çünkü hakikatinde bir ben tanımı yapması mümkün değil. O yüzden 8. cennet boyutu için benliksiz biliş boyutu dedik. Orada bir ben yok. Ancak bilinenlerin bilinebildiği bilinç boyutu da yine benin olduğu, o simülasyonun olduğu alan. O zıtlıkların açığa çıktığı, o isim ve sıfatlarıyla bilinebilir olduğu alan. Ama dikkat edin, zatı itibariyle bilinmesi, kavranılması mümkün değil. Şimdi dünde kalacak olan rüyaya, arzımıza yahut da en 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 küçük noktada prototip olan şu bedenimize gelelim. Dikkat edelim. Ben kendimi bilmek istiyorum diyoruz. Peki bizler ne yapıyoruz? Yahut da kendimizi nasıl ve nerede buluyoruz? Kendi içselliğimizde biz ne yapıyoruz? Bakın büyük alemde ne oluyorsa aslında küçük alemde de o olmuyor mu?
Kendisini ben olarak tanımlamayan, benliksiz biliş olarak, bir bilinç olarak orada olan, sadece olan, arşın altında bir ben algısıyla o dualite alanında, o hayalin üzerinden, isim ve sıfatları üzerinden kendini seyretme durumuna geçiyor. Ancak sadece isim ve sıfatları üzerinden. Ama zatı itibariyle bilinemezliğini koruyor. Aynıyla bir beşer öncelikle kendine sahte bir benlikten bir illüzyon, kimlik açığa çıkarıyor. Yani tamamıyla izafi bir benlik, zihinsel bir benlik oluşturuyor. Çünkü ben varsa orada bir düşünce açığa çıkabiliyor yani. Bizler de bir düşünce üretebilmek için bir zihne ihtiyaç duyuyoruz ve sahte bir benliğe ihtiyaç duyuyoruz. Ve aslında böylelikle bizler de var olan kendimizi örtüp nesnel düzlemde bir kişi, bir kimlik ile kayıtlanmış oluyoruz. Ve o kayıtladığımız varlık alanına da bu benim diyoruz. Ve aslında en derinlerde bu benim diyen o tuzağa kendi kendini düşürenden başkası değil. Bu illüzyona düşen kendinsin, anla. Bu illüzyona düşen zaten kendinsin, anla. Ve sonra da kendi kendine düştüğün bu tuzaktan yahut da unutma ve unutturulma oyunu içerisinden çıkmaya çabalarsın. Yine kendin. Ve ne yaparsın? Yine kendini tanımlayarak burada bulmuş olanlardan, yani o isimlerin ve sıfatların tecelli ettiği farklı aynalar üzerinden kendini görmeye, kendini izlemeye, kendini seyretmeye çalışırsın. Her şey kendinden kendine ya. Ah canlar. Bu anlattıklarım içerisinde birazcık demlensek, birazcık derinleşsek, isim ve sıfatlarından örülmüş bu hayal alemi içerisinde kendini bilmenin ve bulmanın imkansızlığını anlardınız ve şöyle dillenirdiniz belki de.
O gizli hazine olan o zati boyutun kendini bilmesi mümkün değil. O kendisini bilemez derken burada zatı tenzih ettiğimiz için o hitabını kullanıyorum ve kendisi diyorum. Çünkü bilinç, o ilk akıl halk edilmiştir, o ilk nur halk edilmiştir. O kendisini bilemez çünkü o sadece ve illa kendisidir. Evet canlar, değişik değişik durumlar, değişik değişik tefekkürler tabii ki. Derinleşince gerçekten insan çok değişik oluyor ve raf bilgisi niteliğindeki bu tefekkürler açığa çıkıyor. Bu ses kaydını videoya dönüştürür müyüm, dönüştürmez miyim bilmiyorum. Ancak böyle bir tefekkür doğdu. Raf bilgisi olarak saklayın. Belki böyle bir tefekkürün içine düştüğünüzde istifade etmeniz mümkün olur. Sohbetimi burada sırlayayım. Hepinizi gönülden, kendimden zerre kadar ayırmadan çok çok seviyorum. Ki zaten ayırmam asla mümkün değil. Selametle kalın inşallah.